Oğlum bu ne güzel kız ya. Bir şu geçene bak, bir de şu karşıda oturanlara bak. Oğlum kıza baksanıza ne yapıyor lan? Kanını, kanını emiyor. Beynini, beynini yiyor. Beynini, beynini yiyor. Ne oldu? Yine mi kabus gördün?
Beynini, beynini yiyordu.
Dayanacak gücü kalmadı.
Bence artık raporu başbakana götürmenin zamanı geldi.
Hayır, bunu daha önce konuşmuştuk. Başımız belaya girebilir.
Yapabileceğimiz başka bir şey yok. Şu Volkan'ın halini görmüyor musun? Bakanım, üç çocuk için adam gibi bir proje istiyorum. Ya ne demek millete mesir macunu dağıtalım? Kafayı mı yedin sen? Neyse, kapatıyorum. Allah'ım bu üç çocuk için bana anca bir mucize lazım.
Sayın Başbakanım, üç çocuk projesiyle ilgili üç çocuk sizinle görüşmek istiyor.
Üç çocuk için üç çocuk mu? Aman Allah'ım, aradığım proje bu olabilir mi? Ülkemi kurtaracak proje bu olabilir mi? Başbakanım, başbakanım. Evet çocuklar, anlatın bakalım. Ee, Sayın Başbakanım, öncelikle yaptığımız araştırmada genç Türk ailelerinin yapısını inceledik. Görüldüğü gibi Türk ailesinin temel unsurları sürekli dırdır edip erkeğin başının etini yiyen kan emici bir dişi, devamlı ciyaklayan hiperaktif psikopat bir çocuk ve tüm bunlardan bunalmış, hayata küsmüş, yaşama isteği kalmamış bir erkek olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu standart aileyi doğal yaşama ortamlarından alıp laboratuvarda izole bir ortama yerleştirdik. Aile burada berbat Türk dizilerini, yarışma programlarını izledikleri korkunç hayatlarına başladı. Günlerce bir arada kalmalarına rağmen erkeğin çocuk yapmak için hiçbir girişimde bulunmadığını gördük. Oysa kontrol grubu olarak seçtiğimiz Çinli aile çoktan çocuk yapmaya başlamıştı bile. Araştırmada erkeğe taktığımız elektrotlarla yaşam belirtilerini incelediğimizde neredeyse hiç yaşam belirtisi göstermediğini fark ettik. Erkek bir ölü gibi tamamen ruhunu kaybetmişti. İşte böylece erkekteki bu ruhsuzluğu araştırmaya koyulduk. Ruhsuzluk erkeğin kimyasını bozmuş, onu işe yaramaz hale getirmişti. En iyi kimyagerlerimiz bu kimyasal problemi çözmeye odaklandı. Uzun çalışmalar sonunda erkeğin kimyasını düzeltip onu hayata döndürecek ilacı keşfetmiştik. Türk ailesindeki dişiyi çıkartıp yerine bir Rus kızı koyduğumuzda elde ettiğimiz sonuçlar inanılmazdı. Aman Allah'ım, yaşıyor, yaşıyor, hayata döndü.